Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve la tu'tus sufahâe emvâlekumülleti cealallahu lekum kıyamen. Nisa suresi 5. ayette bulunan ceale kelimesi emsileden hangi kelimedir? Cevaba geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna basın. Sonra cevabımıza geçelim. Fiili mazi, fiili geçmiş zaman. Binai malum, etken fiil, fiili yapan kişiden söz eder. Nefsi mütekellim ma'al gayr, konuşan kişi çoğul, bizler manası. Bundan sonrası avamil okuyanlar için kısa bir terkip. Ceale fiili mazidir. Buradaki meful ha var. Cealaha. Orada ha hasfe gitmiştir. O birinci meful oluyor cealenin. Allahu lafzen merfu. Cealenin failidir. Lam harfi cer, hüm mecrur, sükun üzerine mebnidir. Mahallen mecrurdur. Hani şöyle diyelim. Mahalli garibi birinci olarak mahalli garibi lamla mecrur, mahalli baidi ise mahallen mensup kıyamene mutallık haldir. Kıyamen ise lafzen mensup cealenin ikinci mefuludur. Burada dikkat edeceğimiz şey şu: kelimelerin ne olduğu. Bu harekeyle irab aldığı için hareke mahza tam iraptır. Burada bunu tanıyalım. Hareke mahza tam, lafzatullah hareke mahza tam irab müfret munsariftir. Kıyamen de aynı şekilde tenvinli hareke mahza tam iraptır. Bu kadar.